Bakın ben size kardeşçe, dostça bir tavsiyede bulunayım. Siz mirasta haksızlığa uğradığınızı kabul edin. Abiniz, kız kardeşiniz, neyse yakın mirasa hak sahibi olan birisinin fazla aldığını, fazla istediğini düşünün. Eğer adaleti sağlamak istediğinizde bunu başaramıyorsunuz, illa bu düşmanlığa yol açacaksa sen de ki kardeşim tamam senin dediğin gibi olsun de, üç kuruş beş kuruş zarara razı ol. Vallahi ahirette Cenab-ı Hak cennette sana çok daha büyüğünü verecektir. Kaybetmeyeceksin, zarar etmeyeceksin, karlı sen çıkacaksın. Ezen olma, ezilen ol. Ezen olma, zulmeden olma, mazlum ol, zalim olma. Mazlumun yardımcısı Allah'tır Celle Celaluhu. Dolayısıyla bunu kırgınlığa, dargınlığa, küskünlüğe ne yapmamak lazım? Götürmemek lazım.